One place, BlockTube.tv.
Akşamın bu saatlerinde hava biraz serin ama kripto tarafında beklentiler oldukça sıcak. Kaynağımız Bitcoin sistemi. Galaxy Digital'in son değerlendirmesine göre Bitcoin için yukarı yönlü senaryo hala masada ve şirket yeni bir döngü zirvesinin görülme ihtimalini güçlü buluyor. Özellikle kurumsal ilginin artması, ETF tarafındaki akışlar ve piyasadaki arz dinamikleri Bitcoin'in önümüzdeki dönemde 100 bin doların üzerine yerleşebileceği beklentisini destekliyor. Burada altı çizilen nokta şu. Bu tarz büyük tahminler sadece fiyatla ilgili değil, aynı zamanda piyasanın olgunlaşmasıyla da bağlantılı. Kurumsal oyuncular devreye girdikçe volatilite azalıyor ama yönlü hareketler daha kalıcı olabiliyor. Yani bir günde zengin olma hikayesinden çok sabırla ilerleyen bir piyasa yapısı konuşuluyor. Peki sen bu tür büyük fiyat hedeflerini motive edici mi buluyorsun? Yoksa beklenti yükseldikçe daha temkinli mi oluyorsun? Şimdi bu piyasa havasını biraz kenara bırakalım. Ritmi yükseltelim. BlockTube.TV'de sıradaki parça geceye güzel yakışıyor.
BlockTube.